Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Amma ba'd. Şafii mezhebine göre göze sürme çekmek veya göz damlası kullanmak orucu bozar mı? Şafii mezhebine göre oruçlu bir kimse gözüne sürme çekerse veya gözüne ilaç damlatırsa, yani göz damlası koyarsa bu kişinin orucu bozulmaz. Her ne kadar gözüne çektiği bu sürmenin eserini boğazında görse bile, hissetse bile veya gözüne koyduğu bu göz damlasının, bu damlattığı ilacın tadını boğazında hissetse bile bu kişinin orucu Şafii mezhebine göre bozulmaz. Ve mekruh da işlemiş olmaz. Yani kerahate de girmez. Ama hilaful evladır. Yani yapmaması daha iyidir. Peki gözlerden boğaza doğru giden bir yol var mıdır? İbn Hacer'in Tuhfesi üzerine haşiyesi olanlardan İmam Seyyid Ömer el-Basri Hazretleri diyor ki, Tuhfe'nin muhaşilerindendir. Diyor ki teşrih ehli olanlar, yani anatomi bilgisine sahip olanlar bilirler ki gözden boğaza doğru giden yol vardır. Evet. Ama bu yollar çok küçük olduğu için aynı bu vücuttaki ter gözeneklerine benzetilmiştir. Yani nasıl ki bir kimse elinin üzerine bir ilaç koyar veyahut da suya daldığı zaman o suyun serinliğini vücudunda hisseder, bu ter gözeneklerinden onu hisseder. Nasıl ki bu şekilde bunun orucu bozulmaz. İşte bu göze koyulan sürme de veyahut da göze damlatılan ilaç da, göz damlası da her ne kadar tadı boğazda hissedilse bile bu kişinin orucunu bozmaz. Çünkü oraya giden o gözenekler, o yollar çok küçüktür. Dolayısıyla bu ter gözeneklerine kıyas edilmiştir. Ve bu kişinin orucunu bozmaz demiştir. Tabi Şafii olan bir kimsenin, Şafii mezhebine mensup olan bir kimsenin bunu akşam yapması daha iyidir eğer imkanı varsa. Niye? Çünkü bu durumda Maliki ve Hanbeli mezheplerinin ihtilafı söz konusudur. Çünkü bu mezheplere göre Bu gözüne koyduğu sürmenin veya gözüne damlattığı bu ilacın tadını boğazında hissederse bu kişinin orucu bozulur. Şafii olan bir kimsenin de bu mezheplere muhalefet etmemesi için imkanı varsa bunu iftardan sonra yapması iyidir. Ama diyelim ki imkanı yoktur. O ilacı gözüne koyması lazım veyahut da gözüne sürme çekmesi lazım. Malumunuz göze sürme çekmek de faydalıdır. Göze faydası vardır. Tedavi amaçlı kullanıyordur diyelim. Veyahut da keyfi kullanıyor, fark etmez. Bunu gündüz yaparsa her ne kadar tadını boğazında hissetse bile Şafii mezhebine göre orucu bozulmaz, kerahate de girmez fakat hilafül evla yapmış olur. Kaynak olarak İmam Nevevi'nin Minhacına, Tuhfetül Muhtaca, Tuhfetül Muhtac'ın haşiyesi olan Şirvani haşiyesine, Nihayetul Muhtaca, Nihayetul Muhtac'ın haşiyesine ve Muğnil Muhtaç kitaplarına müracaat edilebilir. Estağfirullahal azim velhamdülillahi Rabbil alemin.